Dolayısıyla soracağımız sorular var. BDP Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü stüdyo konuğum. Kendisiyle konuşacağız bu soruların cevabını. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi nereden çıktı diye başlayayım. Halkların Demokratik Partisi BDP dururken neden böyle bir partiye ihtiyaç?
Parti zaten yerinde duruyordu, durup dururken çıkmadı.
Veya var olan bir parti neden canlandırdınız yeniden?
Evet, bu Halkların Demokratik Kongresi'nin kendisini siyasi olarak ifade edeceği üst yapı ve Halkların Demokratik Kongresi'nde BDP'de bileşenlerden, üyelerden bir tanesi. Yani biz
Bir algı kargaşası yaratmıyor mu?
bu kolayca düzelebilecek bir şimdilik belki varsa belirsizlik, nihayet bu görünürlükle ilgili Halkların Demokratik Kongresi kendisini toplumsal olarak, politik olarak gösterdikçe iki partiyle seçime girdiğini daha kolay anlatabilecektir.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz?
Şimdi bu aslında bizim 2011 genel seçimlerinden beri üzerinde çalıştığımız bir proje. Biz şunu düşünüyoruz: Türkiye'de bir ezilenler koalisyonu oluşmadıkça, Türkiye'de rejimin baskı ve tahakkümünden zarar gören kesimler birbirleriyle yan yana gelerek yeni ortaklıklar kurmadıkça düzenin 2-3 partisi arasında güçlerini dağıtmak zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla BDP böyle bir koalisyon değil.
BDP böyle bir koalisyon değil mi?
BDP böyle bir koalisyon için bir öncü rol oynadı 2011 seçimlerinde ama Türkiye çok büyük bir ülke, hepimiz biliyoruz ve bu koalisyon henüz tamam değil. Kürtlerin Alevilerle ittifak etmesi lazım. Alevilerin <clears throat> diğer dışlanan mezhep ve inançlarla ittifak etmesi lazım. Kadınların bütün bu kesimlerle ittifak etmesi lazım. Biz daha çok bir sosyal koalisyon peşindeyiz. Türkiye'de siyaseti sadece bu oligarşik partiler rejimi içerisinden okuyan bir algı bize yabancı. O nedenle biz Halkların Demokratik Kongresi'ni böyle bir ortaklığın ifadesi yapmak istedik. Yani özetle Karadeniz'deki HES istilasından rahatsız olan, buna karşı toprağı ve doğası için baş kaldıran köylüyle kimliği dışlandığı için baş kaldıran Kürdü, inancı dışlandığı için baş kaldıran Alevi'yi ve toplumsal cinsiyeti dışlandığı için baş kaldıran kadını bir araya getirecek çok daha yaygın bir yapıya ihtiyaç var. Aslında Gezi ayaklanması bizim açımızdan ne yapmak istediğimizin ifadesi. Biz böyle görüyoruz, böyle okuyoruz. Tanımladığımız toplumsal koalisyon, ezilenler koalisyonu da böyle bir şeydi ve buraya herkes nasılsa öyle geliyor. Şimdi bunun üzerine tabii ister istemez bir siyaset kurmak gerekiyor Türkiye'de eğer aktüel mücadeleye dahil olmak istiyorsanız. HDP işte bu süreci ne diyeyim, parlamenter ve yerel yönetim zeminlerinde taşıyacak kaldıraç bizim için.
Bunun öncüsü olacak. Bunun için önce yerel seçimlere
Evet, yerel yönetimler seçimi önümüze geldi. Dolayısıyla o yüzden canlandırmak gerekti.
bu çatı altında gireceksiniz.
Evet, biz Türkiye'de BDP'nin girmediği her yerde bununla gireceğiz.
Ha, BDP'nin girmediği her yerde, yani daha çok kaç il yapıyor?
Bu aşağı yukarı Türkiye'de yani tek tek sayamam ama BDP'nin yerel yönetim seçimlerinde iddialı olduğu Kürdistan'da ki vilayetler dışında her yerde HDP ile gireceğiz.
Kabaca olacaksınız. Ne iddiası peki?
İddiamız son derece basit ve açık.
Çok özür dilerim. Somuttan gitmek adına.
Halkın kendi kendini yönetmesi. Bu kadar basit ve temel.
Çok özür dilerim. Şöyle gitsek daha iyi anlaşılırız belki.
Hı hı.
Mesela İstanbul'da trafik sorunu için ne diyecek HDP? TOKİ sorunu için ne diyecek? İşte rögarlar taşıyor, bunun için ne diyecek?
Şimdi bir anladım. Fakat bunlar çok belediye işlerine teknik yaklaşım. Bunlar eninde sonunda çözülebilecek meseleler. Fakat bunun kararını kim verecek? Siz kar merkezli bir ulaşım ve barınma stratejisi uygularsanız hiçbir zaman rögarları taşmaktan alakoyamazsınız. Hiçbir zaman trafiği önleyemezsiniz. Çünkü siz ulaşım stratejinizi esasen özel ulaşım ve karbon yakıtlı araçlar üzerine kurmuşsunuz. Şimdi bundan geri dönmekten başka çare yok.
Ne öneriyor HDP?
Mesela toplu ulaşım tabii ki, kamusal ulaşım ve bunun mümkün olduğu kadar ucuz, hatta bedava olması, bunun yükünün de bu kargaşayı yaratan yüksek gelir gruplarına doğru aktarılması. Aslında yerel yönetimlerin merkezden özerk olması lazım bütün bunlarla başa çıkabilmeleri için. Çünkü İstanbul'un başına gelen felaket aslında merkezi hükümetlerin planlaması ya da plansızlığı dolayısıyla ortaya çıkan bir felaket. Türkiye'nin nüfusunun yarısını bir bölgeye, beşte birini bir kente topladığınız zaman karşı karşıya kalacağınız felaket budur. Şimdi bize derlerse ki bunu hangi vadede çözeceksiniz? Bizim buna vereceğimiz cevap ancak bu toplumsal hayatın değişmesiyle mümkün olacak. Hem bu vahşi kapitalizm devam edecek hem de buradan çıkış yolu bence yok. Şimdi işte üçüncü köprü yapılacak. Bu üçüncü köprü tartışmasından 40 yıl öncesine gidelim. Birinci köprü yapılırken Türkiye'nin bütün toplumsal muhalefet güçleri dediler ki önce kamu ulaşımı. Bunu sağlayalım. Ondan sonra gerekirse bir köprü için bakarız. Ama yani İstanbul iki kıta arasında vapurlarla
Ne demek kamu ulaşımı, daha açalım.
Yer altından geçerek pekala ulaşım yapılabilirdi. Çünkü her köprünün mutlaka bir başka köprü doğuracağı neredeyse matematiksel bir kesinlikti ve 40 yıl içerisinde 3. köprüye geldik ve İstanbul'un bütün gelişme stratejisi baştan sona değişti.
Prensip olarak HDP köprülere karşı. Buradan bunu
Prensip olarak HDP kamu ulaşımına dayanan bir ulaşım stratejisinden yana.
Peki. Şöyle gidelim. İstanbul için adayınız Sırrı Süreyya Önder mi?
İstanbul için adayımızı biz İstanbul halkıyla bizimle birlikte bu mücadeleye katılanlarla bir arada kararlaştıracağız. Eğer halk yani bize teveccüh eden, yüzü bize dönen insanlar Sırrı aday olsun derlerse Sırrı aday olacak. Bugün görünen o ki adı en çok geçen arkadaşımız odur. Halk onu istiyor. Sırrı'nın aday olmasından bütün öteki partiler korkuyorlar. O zaman onlara korkulu rüya görmemeleri için biz seçim sonuçlarımızı söyleriz. Yani ama buna birlikte karar vereceğiz.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu bir iddia, teyidini size kalmış şüphesiz, bir Sırrı Süreyya Önder seçime girmesin, bu sonuç, bu tablo AK Parti'nin işine yarar yönünde bir talebi, bir teklifi oldu mu? Geçtiğimiz günlerde Sırrı Süreyya Önder de burada bir yayına katıldı. Bu durumu kendi açısından eleştirdi, değerlendirdi. Sizin kanaatiniz nedir?
Şimdi parti partiye böyle bir görüşme olmadı ama Cumhuriyet Halk Partisi Sevenler Kulübü Twitter'dan her gün bunu anlatıyor. Yani anlıyoruz ki böyle bir düşünce var. Fakat bu çok aritmetik bir yaklaşım. Şimdi o zaman buna tersinden de bakıp şöyle diyebiliriz. Bu ne oluyor? 10 artı 30 40 eder. Dolayısıyla 40 eksi 10 olmasın. Bize denilen budur. Peki o zaman ters çevirelim. 30 artı 10 40 eder. O zaman Sırrı girsin, onlar desteklesin. Şimdi niye böyle olmuyor? Niye olmasın? Şimdi bu böyle tartışılmaz. Ben tartışmanın ne diyelim sınırlılığını ve darlığını göstermek için bunu yapıyorum. Ne istiyorsunuz ya memleket için? Bunu bir dinleyelim. Şimdi bizim temsilcisi olduğumuz seçmen sayılardan ibaret değil. Bunlar canlı insanlar. Hayatta ümitleri var, arzuları var, istekleri var. Hepsinden önemlisi kimliklerinin tanınmasını, başları dik, alnı açık, onurlu yaşamayı isteyen insanlar. İstanbul'da da bizim seçmenlerimiz esasen burada uzun yıllardır yaşayan ya da yeni göç etmiş Kürtler, yoksullar ve onlarla o mücadele ortaklığı içerisinde olan gençler. Şimdi bu insanların bir Cumhuriyet Halk Partisi adayına oy vermesi bizden isteniyorsa bizi şöyle tehdit etmesinler. AKP bak gelir. Zaten AKP başımızda. Yani ne olduğunu biz onun biliyoruz. Biz onu istemiyoruz. Kendimiz kendimizi yönetmek istiyoruz ve kentimizi yönetmek istiyoruz. O zaman bize nasıl bir kent yönetimi, nasıl bir ezilenlere karşı tutum, Kürt halkının hakları hakkındaki düşünceniz nedir? Bunları söylemeden otomatik olarak AKP gitsin, biz gelelim, siz de bize oy verin. Biz mecliste görüyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin pozisyonunu.
Yani sizin CHP ile ittifakınız CHP'nin Kürt meselesi hakkında ne düşündüğünü açıklamasıyla orantılı mıdır? Alakalı mıdır?
Demokratik, şöyle tabii ittifak siyasette dışlanan bir şey değil ki. İttifak yapılabilecek olan bir şey. Fakat ne için yapacağız? Yani aynı milliyetçi dayatmalarla hayat geçecekse ha yerel yönetim ha merkezi yönetim bizim için bir şey fark etmez. Ama şu olursa denirse ki biz aslında demokratik özgürlüklerden ve kentlerin özerk yerel yönetimlerle yönetilmesinden yanayız. Bunun için de halkın tercihlerine öncelik vereceğiz. O zaman bizim için tartışılacak bir konu var demektir. Bu şekilde hiçbir şey tartışılamaz. Niye garanti cepte oluyor BDP'nin oyu ya da başka sosyalist partilerin oyu niye cepte oluyor? Her bir oy hak edilecek. Ve bize denecek ki sizinle birlikte mücadele etmiş insanlardan birini aday gösteriyoruz. Ben şimdi adları sayılan insanlara bakıyorum. Ben Mustafa Sarıgül kendi ilçesinde sürekli olarak belediye başkanı olmuş bir insan olabilir. Fakat ben Mustafa Sarıgül'ü bugüne kadar benim mücadele ettiğim hiçbir yerde görmedim. Peki o zaman niçin benim için önemli olsun? Kent hakkı için mücadele ederken görmedim. Ekolojik haklar için mücadele ederken görmedim. Yoksulların hakkı için mücadele ederken görmedim. Ben onların temsilcisiyim. Niye el sıkışacağım? Bunun için bana makul bir sebep söylenmesi lazım. Öyle olmaz. Ama ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kitlelerin özlemlerini ve arzularını biliyorum. Onların yarın acaba başlarını kapatmaya mı mecbur bırakılacaklarına dair kaygıları olduğunu kadınların biliyorum. İnsanların bu neoliberal politikalar sürdükçe geleceklerinden emin olmadıklarını, bu reaksiyona sahip olduklarını biliyorum. Ben buradan o kitlelere şunu öneriyorum. Gelin hep beraber açık ilkeler üzerinde tartışalım. Halk çıksın meydanlara tartışsın, nasıl bir yerel yönetim istediğini tartışsın, nasıl bir hareket tarzı istediğini tartışsın. Adayları birlikte belirleyelim, açık konuşalım. Eğer halk bizim olduğumuz her yerde bizim aradığımız kalitelere sahip CHP üyesi bir aday bulup da bizim önümüze çıkartırsa biz tabii ki aynı amaçlara yürüyor isek onu kabul ederiz. Ama şöyle olmaz. Yukarıda gidip anlaşalım. Gizlice halk bunu bilmesin. Biz öyle bir şey yok.
Hiç şüphesiz böyle olmasın da lütfen eleştiri olarak anlamayın, sadece aklıma takıldı.
Açıklık. Tabii.
Seçmen şunu da beklemez mi? Mesela İstanbul için HDP Yapılaşma için şunu söylüyor. Trafik için bu daha somut beklenti, talep beklemez mi?
Tabii ki ama zaten nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz tartışmaya? Tabii ki bunlarla gideceğiz. Biz çok basit, ben size söyleyeyim. Kent toprağının artık alınıp satılmasına son verilmesini istiyoruz. Çünkü kent toprağının bugünkü gibi alınıp satılması halinde İstanbul'un her tarafı yapıyla dolacak ve insanlara yer kalmayacak.
İstanbul'da arsa alışverişte bir çekidüzen vermeyi düşünüyor.
Şüphesiz bu kadar şimdi
Ama bu direkt merkezi yönetimi ilgilendiren bir şey değil mi?
efendim, niye belediye meclisinin vereceği kararlarla olan şeyler bunlar?
Direkt merkezi yönetimi.
Biz tapu hakkı üzerinde konuşmuyoruz. Ama ne kadar bir arazi üzerinde ne ölçekte iş yapılabileceğine dair bütün kararların artık sıradan insanın ölçeğine geri çekilmesini öneriyoruz. İstanbul'un altyapısı İstanbul'daki bu yapılaşmayı taşımıyor. İstanbul bir cehennem gibi bütün Türkiye'yi yutuyor, sadece İstanbul'u yutmuyor. Şimdi buna son veren bir ne diyelim arsa üretim siyasetinden elbette yanayız. Kamu ulaşımından yanayız. Ama hepsinden önemlisi bütün kararların halk tarafından verilmesini istiyoruz.
Öncelikli olarak Kürt seçmenin mi oyuna talipsiniz?
Öncelikli olarak şimdi bizim ne diyeyim içinden çıktığımız yer burası ama biz Türkiye'nin tamamına talibiz. Ama şu işte herkesin bir hareket üssü var. Oradan yola çıkıyorsunuz.
BDP bunu başarabildi mi?
BDP aslında kendi çağrısına olumlu yanıt veren herkesi taşımayı başardı. Fakat kendi çağrısına herkes olumlu yanıt veremez. O yüzden zaten biz Barış ve Demokrasi Partisi ile bu koalisyonu şimdi Türkiye'nin tamamını kapsayacak bir biçimde yeniden tasarlamaya çalışıyoruz. Öte yandan tabii arkada sürüp giden bir 30 yıllık çatışma döneminin algısı, bunun imgeleri, yani bir suret var ortada. Bu hakikate uygun olmasa da algı böyle. Şimdi bu algıyı değiştirmedikçe iletişimi genişletemeyiz. Bütün bunları yapmak istiyoruz. Şimdi çatışma bittiğine göre aslında önümüzde kocaman bir alan açılıyor. Bu alanı birlikte doldurabileceğimiz bütün kuvvetlerle yürümek isteriz. Türkiye'de bana sorarsanız bu tek parti rejimleri bugün olduğu gibi son derece büyük zararlar getiriyor. O yüzden mümkün mertebe herkesin söz ve görüşünün yansıyacağı koalisyonlar ama sosyal koalisyonlar oluşturmalıyız. Yani kadınlar, gençler, esnaf, işçiler, bütün bunların kendi isteklerini açıkça ortaya koyabilecekleri bir temsil mekanizması bizim için çok önemli. Yani şöyle, bu seçim telaşı içerisinde prensibi unutmak ve kaç oy nereden gelecek telaşı içerisine girmek bizi aslında mevcut partilere benzetecek. Biz hiç onlara benzemek istemiyoruz. O nedenle biz diyoruz ki bizimle ittifak etmek isteyenlere bizim ne istediğimizi bilin. Biz bunları söylüyoruz. Ne istediğinizi de söyleyin. Olacaksa bakalım. Ama şimdiye kadarki pratik bize gösteriyor ki henüz elle tutulur hiçbir şey yok. Standart hakim sınıf pozisyonlarından konuşuyoruz. O nedenle ben kendimizi anlatmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Peki. Son bir şey daha, yine geçtiğimiz günlerde Habertürk'te ağırladığımızda Sırrı Süreyya Önder'in sert eleştirilerine sebep olmuştu. Mustafa Mutlu'nun Kürtler ve Çanak Anten arasında kurduğu ilişki. Ertuğrul Kürkçü'ye de bir BDP vekili olarak kanaatini ve değerlendirmesini sormak isterim.
Ya bunlar insana hicap veriyor. Bir insanın aklının böyle çalıştığını bilmek. Ama ben şöyle düşünüyorum. Esas problem onun öyle konuşması değil. Öyle konuşan birinin iddia ettiğine göre daha önce kovulduğu gazetesinde en çok tıklanan kişi olması. Yani bunu paylaşmaya razı, bu yaklaşıma razı, bu kadar çok insan olması vahim. O bunu ağzından kaçırdı. Hiçbir zaman böyle yazmazdı. Ama kaçtı ağzından. Demek ki kafasının içinde bunları böyle tutmaya devam eden binlerce, on binlerce insan var ve bunlar hepimizin işini zorlaştırıyor.
Bu sizin de işinizi zorlaştırmıyor mu bir siyasetçi olarak, hepimizin işi?
Çünkü bu aslında bir çözüm imkanı yaratmayı da engelliyor. O nedenle ben bütün gazeteci arkadaşlarımıza, hani eskiden onlarla ben yaygın medyada çalışmadım ama bu pratiğin içinde olduğumu herkes biliyor. Onlara şunu tekrar ve tekrar söylemek istiyorum. Barış gazeteciliği demek sadece ve sadece savaş olmasın demek değil. Savaşa yol açan sebeplerin hiçbirini yeniden üretmemek demek. Nefret söylemi bunlardan bir tanesi. <laughs> Aslında gazeteciliğin en basit kuralı, aslını bilmediğiniz şeyleri haber diye söylememek. O söylediği şeylerin hiçbirini tahkik etmeden, fakat düşünün, Türkiye'nin en itibarlı gazetecilerinden biri olduğunu iddia eden birisi hiçbir araştırma yapmadan konuşabiliyor ve bunların hepsi aslında özel harp imalatı laflar. Bir önceki dönemin karşısında mücadele ettiği kitleleri, kişileri küçük düşürmek için bulduğu fantastik efendim, işte bu çanak antenlerle nereye bakılıyor?
Neyden bahsediyorsunuz? Neyden bahsediyorsunuz?
Ya öte yandan da çanak anten benim, nereye istersen oraya bakarım. Biz biliyor muyuz onun nereye baktığını? Yani bunlar konuşulmaya bile değmez konular ama bakın 5 dakikamızı buna <laughs> verdik.
Peki efendim, ben hem Halkların Demokratik Partisi 27 Ekim'de kongresini yapacak.
Evet.
Hayırlı olsun dileyelim, yolunuz açık olsun diyelim ve çok teşekkür edelim yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Kısa bir ara, sonrasında tekrar birlikteyiz.
Geldim abi, anca uyudu bizimki. Ne haber beyler?
Baba neredesin ya?
Müzik. Gece. Kızlar.
Aa, gelenlere bak. Çaktırma bakıyorlar.
Saygılar.
Aa, benzin bitiyor abi. Opet'e uğramamız lazım.
Akses'le Opet'ten farklı günlerde 4 kez 70.